Abi nugger'ı yemeye karamelden başlayacaksın.
Olur mu oğlum? Önce çikolata yenir.
Karamel.
Çikolata. Çikolata.
Karamel.
Çikolata.
Karamel.
Çikolata.
Karamel.
Hadi abi yiyelim.
Efsane çikolata, karamel. Lezzetleri bir arada, ikisinin arasında durma. Nagırla.
Win win win, hep kazanmak için. Siz de hemen cepte şok indirin. Win win win. Fırsatlar benim. Kazandırdı bak alışverişim. Win win win. Tam istediğim. Her günün hep kazananı benim.
Sen de cepte şoku indir, hemen winli ol. Alışveriş yap kazan, kampanyalara katıl kazan, para yükle kazan. Sonra ister şokta, ister cepte şokta harca.
Win win win.
İstikbal'den evinize toz kondurmayan hediye. Belirli tutardaki alışverişlerinizde hediye robot süpürge İstikbal mağazalarında sizi bekliyor. Üstelik World'e özel peşin fiyatına dokuz taksitle.
İstikballe.
Biz gözümüzü onunla açtık. Hep onun gölgesi altında yaşadık. Yeri geldi göğsümüzde taşıdık. Yeri geldi zirvelerde dalgalandırdık. Uğruna canımızı adadık. Özgürlüğümüzün simgesi bu şanlı bayrak yere hiç inmedi, inmeyecek. Demokrasiye olan bağlılığımız hiç bitmeyecek. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü şehit ve gazilerine saygıyla.
Alışverişte yılın haberi. N on bir şimdi. Getirin en yenisi. Yenilenen N on bir'de on üzerinden on birlik alışveriş dönemi başlıyor.
on bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir.
Lipton Yeşil Çay. İyi yaşam adım adım, yudum yudum başlar. Her gün iki kupa Lipton Yeşil Çay'la iyilik dolu bir adım atın. Yeşil çayda doğal olarak bulunan flavonoidlerle iyi yaşam rutininizi destekleyin. Lipton Yeşil Çay. Her gün iki kupa iyilik.
Hayata enerjimiz var dedik. Bu yıl bir milyon yüz seksen bir bin altmış dört megawatt saat elektrik ürettik. Onun ışığı hiç sönmesin diye. Rüzgar türbini sayımız altmış dördü geçti. Bu anı hiç unutmasın diye.
Güneş panellerimiz iki yüz binin üzerinde. Güneşin geleceği hep parlasın diye. Suyun gücü yedi yirmi dört yanımızda. yedi yirmi dört üretelim, ülkemizi de büyütelim diye. Elektrikli araç şarj istasyonlarımız yollarda yerini aldı. Kimse yarı yolda kalmasın diye. seksen beş milyon ülkemizle enerjimiz birlikte. Rüzgarla, güneşle, suyla birlikte sürdürülebilir geleceğe. R H G Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.